Merhaba, bugün Emir Kuru Gıda Öğütücü ile birbirinden lezzetli tarifler için ceviz öğüteceğiz. Baklava, revani gibi geleneksel tatlılar veya sağlıklı atıştırmalıklar için geniş 1500 gram kapasitesi ve güçlü 28.000 devir motoruyla Emir tek seferde bolca cevizi işlemeye hazır. Emniyet siviciyle maksimum güvenlik her kullanımda sizinle. Ve biliyor muydunuz, Emir Kuru Gıda Öğütücümüz, Trendyol'da en çok favorilere eklenen kuru gıda öğütücüsü. Şimdi özenle ayrılmış ceviz içlerimizi Emir'in güçlü haznesine emanet ediyoruz. Tek bir dokunuşla saniyeler içinde mükemmel kıvamda öğütülmüş cevizler elde ediyoruz. Baklavadan salataya her tarif için ideal. Mükemmel şekilde öğütülmüş cevizlerimizi özel eğimli hazne sayesinde kolayca tabağa alıyoruz. Emir Kuru Gıda Öğütücü ile cevizin sunduğu lezzetlerin sınırı yok. Pratikliğin ve kalitenin keyfini çıkarın. Bir sonraki videomuzda farklı lezzetleri öğütmek üzere hoşça kalın.